Merhaba sanatsever arkadaşlar, güzel insanlar. Şu anda MDF üzerine çalışma yapıyorum. MDF'nin avantajı yüzeyinin çok güzel, düzgün, pürüzsüz olması. En büyük avantaj bu. Dezavantajı, yani pürüzsüz olması derken pürüzsüz olduğunda da ne yapıyoruz? İnce detay, keskin çizgiler daha net gözükebiliyor pürüzsüz olduğu için. Dezavantajı renginin koyuluğu. Çünkü ahşap şeye göre, diğer ağaçlara göre, mesela bakın bu bir huş ağacı. Aradaki farkı görüyorsunuz. Bu kahverengi, beyaz, kırık beyaz gibi, bej gibi huş ağacı. Ama MDF kahve tonunda. O zaman ne yapmak gerekiyor? Eğer MDF'de çalışacaksak yapacağımız resmi MDF'nin fonuna göre resim seçmemiz lazım. Ona göre seçmemiz lazım. Çünkü beyaz hatlar istediğimiz bir resim olursa yapmamız gereken MDF üzerine yapamayız. Çünkü o beyazlığı elde edemeyiz. Şimdi ben de bir arkadaşın çok iyi bir dost, genç delikanlı bir arkadaşın istediği bir resmi deneme yapıyorum. Bakalım MDF üzerinde nasıl duracak? Bunu hep birlikte gözlemleyeceğiz. Parça parça böyle size videolar atacağım. Sanatsever insanlara, güzel insanlara faydamın olmasını istiyorum. Ahşap yakma sanatını hobi olarak daha çok insanın yapması ve sevmesi için elimden gelen uğraşı veriyorum. Siz de canlı şahitsiniz.
Umarım bu şekilde devam edeceğiz. Yine hep tekrar ediyorum ama huşta da olsa, şimdi gördüğünüz gibi MDF üzerinde de olsa ben çalışırken yakma aletimle yine hep aynı tek uç kullanıyorum. Gördüğünüz gibi şu ince çizgiyi çektiğimde de görüyorsunuz. Aynı uç. Şurasını görüyorsunuz. Şimdi dolgu yapıyorum. Yine aynı uçla gördüğünüz gibi koyu tonlamayı yapıyorum. Bunu bütün arkadaşlarımız başarabilirler. Çünkü çalışmayla, bütün işlerde olduğu gibi tecrübeyle, çalışmayla alakalı. Güzel insanların, sanatseverlerin çok daha güzel çalışmalar yapacağını umuyorum, düşünüyorum ve görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi koyu renk olması gereken yeri de şu şekilde koyu renk yapıyorum. Sanırım görüyorsunuz. İnce hatları da yine aynı uçla çekiyorum. Ahşap yakma sanatıma devam ediyorum. Bu defa da MDF üzerine çalışma yaptım. MDF üzerine ilk defa çalışmama rağmen çok güzel bir eser çıktı. Yine bütün eserlerimde, bütün çalışmalarımda olduğu gibi 3 boyutlu çalışıyorum. Detaylara giriyorum. Gördüğünüz gibi. Konu mermi olunca dudakları da kamuflaj olarak yaptım. Mermiyi biz obje olarak kullanıyoruz ve seviyoruz. Onun dışında merminin ve silahların kullanılmasına karşıyız.
Ahşap yakma sanatını seviyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tüm çalışmalarımı bitirdiğimde imzamı attığım gibi imzamı attığımda resmim bitmiş oluyor. Ahşap yakma sanatına tüm dostlarımı bekliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.